Merhaba, ben Barış Erdem. Daha önce kanalıma gelmediyseniz eğitim, teknoloji, yapay zeka üzerine içerikler üretiyorum. Bazen de gündemde ilgimi çeken konuları paylaşıyorum. Gündemde konuşulan ve benim de ilgimi çeken konulara birlikte bakacağız. Mesela Tesla. Tesla'nın Türkiye için ürettiği özel model. Acaba nasıl sipariş ediliyor? Gerçekten mantıklı mı? Sonra bir yapay zeka uygulaması, web sayfası oluşturanlar için Octopus diye bir yapay zeka uygulaması var, ona bakacağız. Daha sonra da oyun geliştiricilerin çok yakından tanıdığı Brackeys yeniden içerik üretti. Bir YouTube videosu yayınladı. Son videosunun üstünden 3 yıl geçmişti ve bu sefer Unity değil Godot üzerine videolar çekeceğini söylüyor. Kısacık ona bir bakacağız. Godot Engine nedir? Biz de bir kısa göz atalım. Bu esnada da açık kaynak kodlu uygulamalar, açık kaynak kodlu programlar neler? Onlara bir bakalım. Onların çalışma mantığı neden değişik? Önümüzdeki süreçte bunun gibi projeleri daha görmeye devam edecek miyiz? Beraber göz atalım. İsterseniz önce Tesla'mızı sipariş edelim. Tesla sayfasında Türkiye'ye gittikten sonra buradan sipariş et var. Umarım bir gün sizlerle beraber buradan kendim için de bir tane sipariş ederim. Şu an tıkladığımız zaman burada gördüğümüz rakam 1352.160 diyor. Alt tarafta da ÖTV ve KDV dahil rakamlar mevcut. Şu an çok korkunç görünmese de yine de rakamlar son derece yüksek. Buradaki bir tanesini değiştirdiğimiz zaman inanılmaz 1.791'den 3 milyona doğru, 3 milyon 81'e doğru gidiyor. 3.300 bunlar bambaşka noktada. Herhalde herkesin şu anda üstünde konuştuğu versiyon bu. 455 kilometre menzil, 7,5 saniye 0-100'ü. Burada da azami hız 217 demiş. Bunlar normal veriler. Devam edelim. Başka neler var ekleyebileceğimiz? Aşağıya doğru inelim. Renkler güzel. Beyaz renkin dışında ne seçersek fiyatlar, bu nasıl bir fiyat? Yani bu renk için bu kadar para verilir mi? 1.791 neredeyse 1.905, bu korkunç bir rakam ve buradaki fiyatlara da bakıyorum. Bence beyaz çok güzel. Yani hem daha kolay temizlenir, çizikler <laughs> çabuk giderilir. <laughs> Jantlara bakalım. Jantlarda da burada bir fiyat farkı tabii ki oluyor. 64.160 ve bir KDV de ekleniyor muhtemelen. 1864. Hayır, jant da istemiyoruz. Bir olduğu gibi kalsın. 19 inç Gemini jantlar yeterli. Çeki demiri. Bu araçlarla karavan çekmek çok daha kolay. Çünkü dizel araçlar gibi torku yüksek araçlar bunlar. O yüzden bu iyi bir seçenek. İlk Tesla'lar geldiği zaman da şöyle bir trik duymuştum. Çeki demiri olanların teslimatı daha önce yapılmıştı ama o zamanki üretim ve süreçle ilgili olabilir. Sadece böyle bir bilgi aklımda kaldı. Çeki demiri olanlar daha erken almıştı. Ki o zaman şöyle bir durum vardı. Araba fiyatları inanılmaz hızlı değişiyordu. Araba bulmak çok zordu. Ne kadar erken araba alıyorsanız o kadar kazançlı oluyordunuz. Artık Şu günlerde böyle bir şey geçerli değil. Özellikle Çinli araçların ülkemize girmesinden sonra bu dengeler çok değişti. Yani iyi mi oldu, kötü mü oldu bilmiyorum. Çok da güzel Çinli araçlar mevcut. Özellikle elektrikli araçların üretimi konusunda Çin çok ciddi bir söz sahibi oldu. Biz tekrar Model Y'ye dönelim. İç mekan beyaz olduğu zaman yine bizden para istiyor. Biz tabii ki beyaz çok kir gösterir. Dışını beyaz alsak da içi beyaz olmasın. Tamam, bu haliyle güzel. Son derece güzel. Bakıyoruz arabamızın etrafı. Bunlar jant kapağı değil mi? Hiç önemli değil. Jant kapağımız olsun. İçi de siyah olsun. Süper. Burada neler var? Gelişmiş otopilot. Eğer otopilot eklersek ne oluyor? 1719, 2465. Bu hakkaniyetli değil. Yani otopilotu ekleyebilmek isterdim. Çünkü Tesla'nın belki de en önemli özelliği, diğerlerinden ayrılan özelliği otomatik pilot. Yani otomatik pilot keşke olsaydı. Çıkardığımız zaman tekrar fiyat güvenli bir noktaya geliyor ama eklediğimizde 2565 çok fazla. Burada otomatik direksiyon, bu gelecekte olacak bir özellik diyor. Bunu eklersek gelecekte olacak bir özellik için son derece pahalı bir eklenti. Bundan da vazgeçiyoruz. Model Y aracımız artık son haliyle. Hiçbir şey eklemedik. Beyaz seçtik. Gerçekten de 1791 461 devam edersek ne oluyor? Biz burada artık bireysel, kurumsal nakit mi alacağız, kredi mi kullanacağız? Ha, kredi seçenekleri de enteresan. Bugün ödememiz gereken 50.000 lira. Ha, çok güzel. ÖTV, KDV. Ya bakın şurada gördüğünüz ÖTV, KDV canımızı acıtmayan rakamlarda. Keşke diğer araçlar için de benzer durumda olsak da başka bir şey konuşabilsek. Biz bu noktaya şu anda gelmediğimiz için nakit seçeneği bizim için seçili kalsın. Ve gerçekten de 1791 461 bu fiyata bu Tesla'yı satın alabiliyorsunuz. Otonom sürüş olmadan nasıl bir araç olur? Yine de en azından buradaki güncellemeleriyle, kullanımıyla sade, basit, standart bir Tesla hissiyatı muhtemelen verecektir ama ben yine de burada otonom sürüş olsun isterdim. Tesla'nın diğerlerinden farkı o. Bu noktadaysa ben belki biraz TOGG'a kayabilirim. Aracı bir yatırım aracı olarak görmektense keyifli gezmek için, onu kullanmak için tercih ediyorum. Tesla mı TOGG mu diye sorarsanız ben TOGG'u tercih edebilirim. TOGG hem daha güzel görünüyor hem de bir başka bir sempatimiz hala mevcut. Güncellemeleriyle de gelişmeye devam ediyor. Muhtemelen daha iyi bir araç olacak. Sizin görüşleriniz nedir? Siz TOGG'u mu Tesla'yı mı tercih ederdiniz? Ben baktığım zaman Şekil olarak da böyle bir albenisi daha yüksek Togg'un bence. Ama Tesla'nın otonom sürüşü olsaydı ve bu fiyat aralığında olsaydı o zaman çelişebilirdim. Şu durumda tercih edeceğimi zannetmiyorum. Şimdi octopus.do, bu adreste bir yapay zeka uygulaması var. Buna beraber bir göz atalım ama kısaca değil. Bu web sayfası oluştururken web sayfanızı oluşturmanızda size site haritası oluşturma konusunda yardımcı olan bir uygulama. Nasıl çalıştığına bir bakalım. Burada bizden ne istiyor? Try diyor. Şunu kapattığımız zaman ne olacak? Birlikte bir görelim. Şu an bir projenin içindeyiz. Projemizin adını değiştirelim. Bakalım. Test. Test web sitesi dedik. Kaydettik. Burada neler yapıyoruz? Header. Ay güzel. Biz yeni bir site için nasıl yapabiliyoruz? Create new yapamıyoruz. Rename diyebiliyoruz. Project settings. Evet, gözlerimizi kanatmayan bir versiyona doğru geçebiliyoruz. Mobil için burada yatay, default ve her şey pro görünüyor. Şimdi ben size bunu anlatsaydım, deseydim ki böyle bir araç var, çok güzel ve hadi buradan kullanın. Yani içeri girdiğinizde muhtemelen bana söylenecektiniz. Çünkü free'de bir member, bir project ve unlimited collaborations diyor ama her koşulda sizin burada bir plan satın almanız gerekiyor. Aylık ya da yıllık. O yüzden ben bu tarz şeyleri birlikte tecrübe etmeyi daha çok seviyorum. Çünkü eğer işte trial'ı 14 günlük deneme sürümünü aktif ederseniz muhtemelen daha iyi şeyler göreceksiniz ama sonrasında unutursanız da sevgiyle anacaksınız muhtemelen beni. Buna gerek yok. Burada import demiş. Başka neler var? Project settings. Biz neler yapabiliyoruz? Başka SEO tagları, preview. Hepsi bunların pro. Ben en hoşlanmadığım şey. Peki ben ne yapacağım burada? Yani hani çok güzel buraya kadar geldik. Login olmadık. Ve ben bunu böyle kullanamayacak mıyım? Bir sayfa ekledim. Cookie'ler 404 sayfalar. Başka ne var? AI Generate. Hadi bir deneyelim. AI Powered Site Map Generator diyor. Burada bir sitemizi oluşturalım. Ne üstüne bir sitemiz olsun? Shopping Affiliate. Kendimize bir satış önerileri içeren web sitesi öneriyoruz. Generate diyelim, bakalım ne yapacak bizim için. AI burada düzgün çalışacak mı? Yoksa az önce söylendiklerimi geri alacak mıyım? Şu an iyi gidiyor gibi. Home, header, güzel. Kategoriler. Products, articles, about us, contact, FAQ, sign up, login. Burada ne var? Products, drinkware. Burada da birbirinden ayırmış. Bu da güzel. Sanki biraz daha iyi bir hale geldik. Şöyle tutup devam edebiliyoruz. Cookies ve 404 içinde ayrı sayfalar ayırmış. Güzel. Web sayfası projeye başlamanızda gerçekten bir plan yapmanız için sizi hızlandırabilir. Peki bunu daha sonra ne yapabiliyoruz? Save dediğimizde bir şekilde içeri login olmamızı istiyor. Yani login olmadan da herhangi bir şey satın almadan da bu aracın bu kısmını hızlıca kullanabiliriz. Buraya kadar güzelmiş. İsterseniz Brackeys'e bir dönelim.
Brackeys, Unity'de oyun geliştirenlerin çok yakından tanıdığı içerik üreticisi tekrar geri döndü. 3 yıl önce bir güle güle demişti. İçeriği bununla ilgiliydi. Bir sürü insan çok üzüldü. Benzerleri oldu. İşte keza ben de Unity anlattım. Ama Brackeys bizim için çok kıymetliydi. Birçok şey öğrendik ondan. Onu dinleyerek de devam ettik. Şimdi geri döndü. YouTube'da bir içerik paylaştı. Bu içeriğinde öncelikle açık kaynak kodundan bahsediyor. Açık kaynak kodlu uygulamalardan, başlangıçta Blender'dan bahsediyor. Blender biliyor musunuz? Ücretsiz 3 boyutlu modelleme programı. Animasyonlar da oluşturabiliyorsunuz. Yıllar içerisinde yetkinliğini çok da arttırdı ve bu uygulamayı kullanmak tamamen ücretsiz. O yüzden erişilebilir de durumda. Çok büyük ücretli rakipleriyle baş edebilecek, onlarla sektör içerisinde rekabet edebilecek noktaya geldi. Bunu nasıl yapabildi? Bir sürü geliştiricinin katkısıyla, bir sürü kullanıcının katkısıyla oldu. Bu biraz daha farklı bir yapı. Keza Linux şu anda özellikle finans ve web dünyasında serverların çalıştırıldığı güvenli, stabil sistemlerden birisi. Linux de ücretsiz ve açık kaynak kodlu. Açık kaynak kod ne demek? Uygulamaların kodlarını kendiniz indirebiliyorsunuz. Eğer ihtiyacınız varsa burada değişiklikler yapabiliyorsunuz ve bu değişiklikler sizin için uygun ve güzelse topluluğa gönderip bir sonraki versiyonlarda herkesin kullanımına erişilmesini sağlayabiliyorsunuz. Açık kaynak kodlu bir uygulama kullandığınızda karşınızda bir şirket muhatapınız yok. Şirketin anlık kararları sizin gelecekteki projelerinizi bir anda etkilemiyor. Çünkü siz zaten o programın, o aracın kodlarına sahipsiniz. O yüzden burada da Linux'te farklı farklı Linux versiyonları var. Özellikle Android telefonlar Linux'un bir versiyonuyla çalışıyor. Arabalarımızın bazılarında bu altyapıyı kullanıyoruz. Serverlarda, data center'larda Linux tercih ediliyor. Godot da open source bir oyun motoru. Unity'nin başlangıçta söylediği şey oyun yapmayı demokratize edeceğini söylemişti. Gerçekten de bunu başardı. Unity oyun yapma süreçlerini gerçekten kolaylaştırdı ve oyun yapmak isteyenlerin bu sektöre hızlıca adım atmasını sağladı. Küçük stüdyoların oyun yaparak başarı edinmesine olanak tanıdı ve oyun sektörünün eğlence sektöründe gerçekten ciddi bir sıçramaya doğru evrilmesine neden oldu. Şimdi Godot'un buradaki diğerlerinden farklı, Unity ve Unreal'dan farklı olan tarafı open source bir proje olması. Bu bambaşka potansiyeller de içeriyor. Yeni bir versiyon da var. Brackeys Godot'un bu yeni versiyonunu çalışmış, uzman olmasam da içerikler ürettim, sizinle paylaşacağım diyor. Biz de bir göz atalım neler var. Simple bloklarla oyunlarınızı yapabileceğinizi söylüyor. Şurada 2023'te yapılmış oyunlara bir göz atalım. Godot'la yapılmış oyunların bazılarına göz atalım. Mesela bu çok güzel görünüyor gerçekten. Bakar mısınız? Oyunu oynayasım geldi. Güzel.
Ne yapsak, biz de mi içerik üretmeye başlasak? Şimdi ben Unreal'a bakıyordum ama Godot da böyle nasıl diyeyim radarımda duruyordu. Şu an biraz daha yukarı doğru evrildim aslında. Neden olmasın? Ya sonuçta oyun yapmayı seviyoruz. Oyun motorlarını seviyoruz ve bir oyun motoru fanı değiliz. Biz oyunların fanıyız. O yüzden Godot şu an çok güzel şeyler yapmış gibi görünüyor. Yeni versiyonda daha da güzel şeyler var. Neden olmasın? İsterseniz bu konuda da böyle küçük küçük şeyler paylaşabiliriz. Dediğim gibi ben beraber tecrübe etmek istiyorum. Az önce paylaştığım site map'teki gibi, ki o da çok kötü değilmiş. Baştan çok söylendim. Ben bazen böyle huysuzlanıp çok şeyler söyleyebiliyorum ama kötü değilmiş yani. Başka neler var? Ben bir şekilde uzay ve uzayda geçen oyunları daha çok seviyorum gibi. Eskiler varsa Battlestar Galactica vardı. Cylonlar ve insanların birlikte savaşını konu alan bir oyundu. Maalesef Big Point tarafından kapatıldı. Artık devam etmiyor. Ya bu oyun nasıl hala çalışıyor? Ne kadar evrimleşmiş, o da güzeldi. Arttırılmış gerçeklik. Bunu da yapabiliyor muyuz Godot'la? Bu da keyifli. Radarımıza girdi. Ya 2D platformer bir şekilde hep sempatik. Yani azıcık da güzel asetler kullanırsanız, bu Bomberman'e de benziyor. Eskiden Bomberman diye bir oyun vardı. Ona da benziyor. Oyun yapan arkadaşlar varsa eski oyunları oynuyor musunuz? Eski oyunlar, eski oyun mekanikleri bambaşka bakış açıları katabilir size. Hacettepe'de yüksek lisanstayken bir dersimiz vardı Hakan Tüzün'le. Çok keyifli bir dersti. Eski retro oyunları birlikte oynuyorduk ama hem oynuyorduk hem de oyun içindeki mekanikleri değerlendiriyorduk. Aslında şey yapıyoruz. Oyunu tersine mühendislikle yeniden yazmak yerine tersine nasıl düşmanlar geliyor, puanlama sistemi nasıl, zorluk seviyesi nasıl, oynanabilirlik nasıl, her birini tek tek not alarak hem oynuyor hem de inceliyorduk. Oyun tasarımı konusunda ilgilenen arkadaşların bu tarz eski oyunları da oynayıp bir bakmasını öneririm. Showreel eğlenceliymiş. Yani burada gerçekten güzel şeyler gördük. Neden olmasın? YouTube'da neler yapıyorum? İlgi duyduğum şeyleri, öğrendiğim şeyleri paylaşmayı seviyorum. Kanalımda bunun gibi içeriklere devam edeceğim. Konuyla ilgili biraz dağınık devam ediyorum. Aslında sohbetle beraber ilerliyor. Bu muhtemelen zamanla oturacak. Eğer benimle sohbet etmeyi seviyorsanız, beni dinlemeyi seviyorsanız muhtemelen kanalda birlikte olacağız. İleride canlı yayınlar yapmaya da çalışacağım. Bunların hepsini şu an yeni yeni tecrübe ediyorum. İşte kameradır, montajdır, bunun gibi şeyleri. Öğrendiğim şeyleri de shortslarda küçük küçük gönderiyorum. Eğer hoşlanıyorsanız beni takip edin. Arkadaşlarınızla paylaşın. Önerileriniz varsa yorumlarda bana iletin. Beraber konuşalım. Birlikte yeni şeyler öğrenelim. Birlikte yeni şeyler paylaşalım. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.